Senin için bir fal kapattım. Dileğini tuttuysan hadi açalım. Neyse halin çıksın falın. Bismillahirrahmanirrahim. Oo, çok şeyler çıkmış. Bir kere hane içinde 4 kişi yaşıyorsunuz. 4 kişi, 3 kişi bir yere ayrılmış, bir kişi bir yere ayrılmış. Bir anlaşmazlığınız var. Yani bu para pulla da alakalı olabilir. Bir şekilde bir anlaşmazlığınız var. Bir kişi ayrılmış. Ailenize çok yakın birinden size bir haber gelecek. Ama temiz ferah bir haber geliyor. Temiz ferah, bu mal mülkle alakalı bir haber gelecek. Bir şey alıp alınacak, verilecek ya da yani hissedar olduğunuz bir şey satılacak. Yani mal mülkle alakalı bir haber geliyor ama haber temiz, ucunda para var yani. Sizin çok yakınınızda kısa boylu kilolu bir kadın var. Bu kadın gelip gidip sürekli yani sizin iyiliğinizi istemiyor ama yüzünüze gülüp arkadan konuşan bir kadın var. Hanenize sürekli günlük, iki güne çok sık girip çıkan biri. Resmen böyle dili yılan gibi çıkmış. Ama iki yüzü yani bir yüzünüze gülüyor, arkanızdan konuşan bir tip. Bir yolculuğa çıkmak istiyorsunuz. Hatta 3 tane niyetiniz var. 3 yere gitme niyetiniz var. Üçünün de önü kapalı. Gidemiyorsunuz ama gidemediğiniz sizin için hayır olacak. Önü kapalı olması sizin hayrınız olacak. Gitseniz daha kötü hissedeceksiniz kendinizi. Burada biri var. Yani nasıl desem, burada bir kısmet nasip var. Bu kısmet nasip, burada 3 kişi var. 2 kişinin aracılığıyla sana geliyor. Bu bir şahıs, kişi. Sanki bir evlilik yoluna bir tanışma var. Bir görücü usulü gibi bir şeyim. Tanıştırılma var yani. Tanıştırma size geliyor ama bu tanıştırılma olan kişi sizin evinizden biraz uzakta oturuyor. Hani aynı mahallede, aynı ilçede olmayabilirsiniz. Biraz böyle uzaklık var, yol, mesafe var arada.
Ama bu tanıştırılan kişi senin için çok hayırlı olacak. Çok hayırlı ve nasipli olacak. Şu dibinde çıkmış tanıştıktan sonra. Büyük bir balık şeklinde çıkmış. Balık şeklinde çok hayırlı ve nasipli olacak senin için. Hayırlı bir kısmet var sana. O hayırlı kısmetten sonra, o nasipten sonra inşallah işlerin, her şeyin yoluna giriyor. Zaten onun tam karşısında da nasibin dışarıya doğru taşmış yani belli. Bakalım, bir tane dilek tutmuşsun. İkiye bölündü. Bir taneydi, ikiye bölündü. Dileğin olacak mı? Dileğin çok yakın zamanda, kısa zamanda oluyor. O nasip burada da çıkmış. Balık şeklinde çıkmış. Yani bu hani erkeklere bir kızla tanıştırmak, kızlara da bir erkek bir nasiple, yani izdivaç yapabileceğin biriyle tanışmak. Balık gibi nasibin çıkmış. O iki yüzlü insan, dikkat edin, onun dili burada da çıkmış. Yani yüzünüze gülüp arkanızdan konuşan biri var. Ona lütfen çok dikkat edin.